Aha, eve yeni geldik. Arkadaşlar gelin, bura benim evim. Şimdi hemen gezelim evi. Hadi bakın evde neler var. Hadi. Çok güzel yerler. Aa, hadi gelin şeylerimizi taşıyalım. Bavullarımızı. Bunlar kutu, bavul değil. Hemen şöyle hızlıca taşıyalım. Ya ne, nasıl oluyor ya? Şöyle şunu en hızlı koyayım. İlk ben koyacağım. Şöyle diğerleri nerede? İşte bitti iş. Şimdi bir acıktım ya. Ama ilk önce bir evimizi gezelim. Ana. Eşyalara bakalım ilk önce. Hem şuralara bakalım. Burada bir mutfak var. Burada çekmece var. İnşallah içinden eşya çıkar. Yok, birinden çıkmadı. Şunlara, aa bu şey hız şeyimi alayım. Şimdi Allah, ne oluyor lan? Yukarıdan sesler geliyor, sallanma. Ana yok, deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem arkadaşlar, deprem oluyor. Ama siz ilk önce deprem bitmeden önce video beğenmeyi, abone değilseniz abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen, hemen deprem geliyor. Şöyle şu kaleye gideyim. Hemen bitsin şu deprem ya. Bitmiyor deprem. Allah bitmiyor. Şuraya geçeyim. Şöyle şuraya sallan. Koşamıyorum ki, deprem var. Ah. Allah, ev sallanıyor. İnşallah yıkılmaz. Yeni aldık evi. Aldığımız gibi yıkılmasın. Şöyle e, şur şuradan zıplayayım. Ah, şuradan aralardan geçeyim. Heh, bitmedi bu deprem, bitmeyecek mi? Aa, bitmeyecek mi? Ah, bitti. Nasıl sallandı ya etraf? Kimse hissetmedi bunu. Hissetmedim ya. Ana, karşıda bir ev var. Garip. Ana, oradan biri çıktı. O ne la? Garip bir tip var. Şuna bak, buraya doğru ilerliyor. E Allah, gelme. Gelme sakın. Komşu gelme.
Merhaba, deprem oldu. Siz hissettiniz mi? Sallandınız mı? İyi misiniz? Tamam, iyisiniz. O zaman ben hadi gidiyorum. Hadi görüşürüz. Gideceğim. Bir daha ziyarete gelin, hadi görüşürüz.
Ula bir, bir insan nasılsınız diye sormadı. Bir selam vermedi, gitti. Komşu sanki kötü biri gibi. Garip görünüyordu. İnşallah bir bizi korkutmaya çalışmaz. Ya mutfaktayız. Ana yemek getir. Yok ki annem nerede? Yok. Bir, onlar markete gitmişti. Yok, onlar Paris'e gittiler. Ee, neyse. Oh. Ulan, lan. Lan yağmur başladı bir an. Ulan yağmur başladı. Şimdi acıktık ya. Allah, e, şu pizza çağıralım. E, şuradan pizza. Recep İvedik abi arayalım pizzacı olarak. Şu Recep pizzacı Recep abi arayalım. Şöyle. Hemen abi buraya getir, tamam. Aradım Recep abi getir. Bir beş dakikaya gelirmiş. He? Televizyonu izleyeyim biraz. Allah, son dakika habere başlamış. Hemen koş. Lan haber başlayacak. Şey, aa dokuz tane. Hemen geçelim habere. Şuraya oturayım şöyle izleyeyim haberi. Başlasın haber. Hadi başlıyor. Aha. Diyor ki burada seri katil geziyor. Bu sokaklarda bir tane evi yakmış.
Siz de dikkatli olun. Seri katili görürseniz bize haber verin. Ana bu bizim komşu değil mi şu yandaki? Allah kapandı televizyon. Ee, aa Recep abi geldi. Lan katil Recep abi olmasın. Ee, lan bize e, biz geliyor da. Ee, ben korkuyorum Recep abiden. Şu, e, şuraya bakayım Recep abi de. Recep abi orada beni inşallah görmez. O seri katil. Ana pizzacı. E, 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 şöyle bir şeyler yapayım. E, beni anlamasın. E, Allah zil çaldı. Ay herkes sakla. Ay, Allah herkes saklasın.
Kopernik. Kopernik. Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası, pizzası. Oo, Kopernik.
Ana adam reklam yapıp böyle gitti. Bize de verdi. Aha masaya geçelim şöyle. Masaya geçelim. Lan lan o ne lan? Komşu izliyor bizi. Allah pizza geldi. Al o ne lan? Komşum bize mi bakıyor? Yoksa yanlış mı görüyorum? Allah bizi izliyor komşu. Ay hava Aa, kayboldu lan. Nasıl kayboldu komşu? Anam inşallah bizi yakalamaz. Ay korkuyorum ben. Işık, ışıklarını alıyor. Neyse ben şu jeneratörü çalıştırayım da öyle diyeyim. Heh. Şimdi yat, yorgunuz ya. Bir hemen yatağa geçelim. Hangisi benim yatağım ya? Bir yatağımı bulayım. Aha. Uyuyayım bir şurada. Oh. Hı. Hı. Lan o ses neydi? Ulan eve ne olmuş? Deprem mi olmuş? Yine mi deprem? Yo, eşyalar yıkılmış. Sanki bir eve girmiş. Lan ka ha o ne lan? Karşı karşı camdan biri bizi izliyor sanki. Yine a, komşu yüzünden olmuş. Neyse. E, e, ha, aşağıya bakayım bir. Öyle. Ana seni izliyorum yazıyor. Allah yoksa bu seri katil mi? Bizim eve gelmiştir belki de. Ana gelmiş kesin bizim. Hepimizin kaldığı eve gelmiş. Allah. Şimdi ne yapacağız? Aa, o ne lan? Komşu bizi mi izliyor? E, yok komşu değildir o. E, ben kendi yatağıma doğru gideyim. Neyse buralara bakayım bir. Aha o da kilitli. O niye kapalı? Hemen açılsın da. Ana bebek ağlaması geliyor. O ne ses lan? Bebek sesi geliyor. Lan bebeğe yardım etmeliyiz bence. Hemen şöyle bir etrafa bakayım. Allah orada bir kapı var. Allah bismillah kapı. Burada bir kapı var mıydı daha önceden? Yoktu. Ana neyse bir içeriye girip bakalım etrafa. Bakalım girip hemen girelim. Oy bir yere ışınlanıyor sanki. O ses ne la? Allah komşu lan lan olmuş. Yüzlerine de bak, çarpılmış yüzü. Ulan şunun yüzüne bak. E, komşu ölmüş. E, e, komşudan kaçma. sekiz tane anahtar diyor. Anahtarları bulalım hemen hızlıca. Hop. Bir tanesini buldum. Şuradan da hızlıca hızlı koşma gücüm olduğu için. Aha bir tane daha.
Aa, bir tane daha buldum. Şöyle şunu da alalım. Yok orada da. Allah, o ışık ne? Komşunun ışığı. Allah. Allah, gel, gelme. Ay şöyle hızlıca kaçmam lazım. Şu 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 şu. Ee, abla siz bakın diğerlerine. Ben bakamam. Ee, burada merdiven aşağı var. Ee, oraya mıyım? Oraya mıyım? Bura kötü bir şey, ölürüz. Abla hadi koşun. Hadi be, hızlı olun ya. Şöyle. Allah aşağı gidiyor. E, şuralarda bir tane var mı? Yok. E, abla siz iyi. Ben dört tane buldum. Bir tane bir tane e, e, basın bas bas bas. Beş tane bulduk. Altı tane, bir tane daha bulalım. E, şuradan da vardır. Şunu bulalım. Hepsini bulup geleceğim hemen. Şöyle bir bulalım. Heh, bir tane daha buldum. Altıncı da bulalım. Sekizinci. Şimdi bitti. Allah. Şimdi Allah açılıyor. Allah ne oluyor lan? Uyku geliyor. Allah uyuyoruz. Ne oluyor? O oy ya ya. Ulan bunların hepsi bir rüya mıydı? Ne oluyor ya? Yeni kalktık. Hiçbir şey doğru düzgün değil. E, komşu başardık diyor. Ne oluyor? E, karşıdan komşu bakmıyor. Ana burada kapı vardı. Hepsi rüyaydı sanki ya. Her şey bitti ama şimdi ne oluyor? Lan kapı niye bu kadar açık? Neyse bir şuraya bakalım. Televizyonda da seni izliyorum yazmıyor. Allah ne oluyor lan? E, polis arayacağım. E, polis kaç numara? Aa kapı, aa, kapı açık. Kapı kesin içeriye o komşu girdi. Ulan seri katil o komşu mu ya? Rüyada onu gördüm. Rüya değil belki de gerçektir o. Şöyle e, e, yüz, polis numarası kaç? yüz elli beş mi? yüz kırk mı? Heh, yüz elli beşti. Heh, yüz elli beş, yüz elli beş yazalım şuraya. Heh, çağırdık. Şimdi bekleyelim polisi. Oha buradan geçemiyoruz ki. Shift lock'a bastım mı geçmiyor. Şöyle bekleyeyim şunu. Şurada. Bakalım şuralara polis gelene kadar bekleyelim. Şöyle şuralara da bakalım. Allah Allah. Allah ne hızlı geldiler lan. Ulan bunlar polis midir? Allah bunlar sahtekara benziyorlar. Tiplerine bak aynı hepsinin. Allah bunlar e, polis değil. E, üzerinde polis rozeti. Bunlar polis rozeti yok.
Ha ha, biz polis değiliz zaten. Şimdi sizi mahvedeceğiz. Ha ha, biz sahtekarız. İşte bu, sizi şimdi öldüreceğiz.
Allah e, gelmeyin gelmeyin. E, şey yok bir şey. Allah içeriye girdiler. Öldüreceğini mi söylüyor? Allah bunlar yanlış. E, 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 sopa var elimde. E, hızlı iksirimi içip kaçayım. Oy ana ne oluyor ya? Polis buraya doğru geliyor. E, şurada şuraya gel, gelemez. Aa, ablayı kovalıyor. Bana gelmiyor. He, he, ba, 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 bana doğru geliyor. E, parkın içine kaçalım. E, park park şöyle şurada. E, hızlı gittiğim için yetişemiyorum. Şöyle geçeyim içeri. Aha. Polis orada. Allah. Şöyle bakalım.
Allah, oyunun sesini kapattım zaten. Ee, ilk, e, e, gelme gelme. Abi gelmesen iyi olur da. E, hız iksirimin süresi var. E, aha gelmiyor. Ay şunları kapatalım. Arkamdan gelmez ki zaten. Aa gelmiş. E, hızlı koşamıyorum ki. İksir bitti. E, şuradan şöyle. Şuraya gidelim. Aha altımdalar. Aa canım gitti. E, bir şey yok mu? Canım azaldı. E, şey yiyeceğim. Bir dakika şu bitsin. Ha bitti le. Bitti. Oh. Aha. Polisler iki kişi gelmez normalde. E, aşağıda bir tane daha polis var yoksa. Lan arabada iki yedek polis yok mudur? Ay. Allah, yedek polis var. Ana içeriye doğru gidiyor. Elinde e, sis bombası var. Atıcı uyku bombası var. Bu uyu, a, attı. Ne bekliyorsun ya? Allah. Ulan ne oluyor ya? Yine büyük baba. Hep baba yiyoruz. Başımız dönüyor. Allah gözüm kapalı. Şimdi mahvoldum. Aha. Televizyon var burada. Bu ne? Televizyon. Kırmızı ekran. Anam kötü bir şeydir. Televizyon etkinleştirdik. Ne oldu? Aha komşu. Sizi gördüm, bir sonraki kurbanım olacağınız. Allah bu seri katil komşu yazıyor üzerinde. Kom abi sana bir şey diyeceğim de bize bir şey yapmasan olur mu ya? Lütfen yapma. O kadar genç çocuğuz. Büyücü yap. Ne şimdi yap? İnsanlar e, bu oyun küçük arkadaşlar da devam edeceğiz. Cesaret e, fare mi? Allah ışık açılıyor. Şu buradaki de açıldı. Şuradaki de açıldı. Buradaki de. Oradaki de. Şuradaki de açıldı. Allah, Allah, Allah fare. Iy, ıy, fare. Iy, fareden nefret ediyorum. Iy, e, şöyle hızımı içeyim. Şöyle bir koşayım fare. Allah canım gitti. Isır. Allah beni ısırdı. E, şurada, e, şurada oyunun bitmesini bekleyeyim bence. Öyle. Heh, bitti. Geçmeyi bili benziyorsun. Şimdiki oyunun ikinci nasıl yapacağını görelim. Ya kolaydır ikincisi. Neymiş? Spot ışıkları gelecek. Onları kapalı olacak. Olacak. Spot ışıklarından kaçman lazım diyor. Nasıl spot ışığı? Normal öyle sarı ışıkları diyor. Allah. Sarı ışıktan mı kaçacağız? Ulan ben sarı ışık korkarım. İyi, iyi. Sarı ışık diyor. Şöyle. Aha. Ses. Müzik başladı. Şöyle koşalım. Işıklar geliyormuş. Aha. Sarı ışık buraya gelsin, karanlıktı. Heh. Oh. Şuraya geldi. Aa, ablanın canı gitti.
Buraya spot ışığı ona geldi. Şimdi ben karanlık yere bir yer bulayım. Koş bir koş. Bu nasıl konuşma? Gülüyor ya. Oh, oraya geldi. Bana gelmedi ki de. Spot ışığı. Şöyle. Koşalım. Işıklar bizi yakalayamaz ki. Hemen şöyle e, şuraya gideyim. Işıklar buraya gelmez. Aa, oraya geldi. Abi oraya saklandı. İki de oraya geçmedim. Ha, bitti oyun. Heh. Şimdi balta var. Şimdi onu kıralım. Aha. Allah öldü. Aşağı annem. Aa, diğer abla da oyundan çıktı ya. Aa, abla şuradan geçelim. Aha, burada bir parkur var şöyle. Allah, ölmeyelim. Ölürsek bir daha doğurma yok. Vardır da Robux'u. O kadar gelmişiz buraya, ölmeyelim. Ko- ne güzel gidelim. Em, e, şurada yol yok. Şu tarafta varmış lazerler. Bir de gülüyor ya adam. Aha, benim hızlı iksirim var. Şöyle lazerlerin altından hızlıca geçeyim. Süper kahraman olduğum için hızlı iksiri vermişler. Aha. Ee, şuradan öyle atlayalım. Riske atmayalım. Aha, buraya geldik. Ana. Lan. Abla sen de gel. Hemen seni bekliyorum. Elime ne oldu? Düzeltemiyor muyuz? Şöyle e, ikiye basalım. He. Ana. Bura, e, burada bir şey yok. Lan kapıdan bir ses geliyor. Abla gel, kavga. Neyse, kavgaya gerek yok. Bizim şöyle et, yukarıya bakalım, bir şey yok. Ana. Allah. O ayak sesler ne? Aa, bizi tuzağa düşürmüş. Biz tuzağa yakalandık. Ana. Uyku iksiri sıkıyor. Hep yiyoruz ya. Allah, el var orada. La bizi alıyor. Allah, kumuz geliyor. Uy. Öleceğiz. Ne oldu? Neredeyim? Aa. Aa, buralar niye kapandı annen? Abla ne oluyor? E, buralar kapandı bir an. Aa. E, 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 ev, evden bir şey geliyor. Büyük A kom, ko, komşuymuş seri katil ana. Seri katil demek komşuymuş. Şunun tipine bak. Zaten televizyonda görmüştük, anladık. Ee, şöyle e, bir bakalım şuna. Bizi yakalamasın da. E, komşu sizi yakalayacağım diyor. Kaçın dedim. Şimdi hepinizi öldürdünüz. Allah, bunun kalbi yok mu? Bunu nasıl öldüreceğiz? Elimize bal. Allah, iyi geldik. E, şimdi adam geliyor arkamızdan. E, şunun canı çıkma. Aha, bir kayalar atıyor şöyle şuradan şu tarafa geçelim. Aa, ileri gidemiyoruz. Zorluyorum. W'ye basıyorum, gitmiyor.
Aha yerden e, ab, ab, abi gel. Aa kalp çıktı. Ana bunu bulup gel. Buna vuracağız. Arkadaşlar şunu bir şuna vurayım. Ölünce sizi bekletmeyeyim. O yüzden ölünce video devam ediyorum. Şu can azalsın öyle video devam edeceğim. Çok azalsın. Şöyle yirmi dörtlere falan düşsün öyle devam edeceğim. Hemen. Aha geldi. Şimdi bir devam edeceğiz. Aha. Allah patlıyor. Allah ne oluyor lan? Aa yataktayız. Bu da mı rüyaydı? Her şey yine düzgün. Allah. Bunlar sadece bir rüya galiba. Ne olacak lan? Sonunda bitti diyorum ben de. Evet. İsmim de görüyorsunuz Roblox ismini. Komşu yine bizi izliyor.
Aşağı
Allah arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan sola çıkan videoları izlemeyi ve kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.